Ayşe ile Aslan çok iyi iki arkadaşlarmış. Birbirinden uzaktalarmış. Aslan bir gün Ayşe'yi aramış. Diye çalmış telefon.
O benim.
Ayşe telefonu açmış. Efendim Aslan kardeş. Ayşe, seninle birlikte bir parti yapmak istiyorum.
Öyle ben de
Seninle meyveleri birlikte çubuğa dizelim, olur mu? Yarın birlikte piknik yapacağız. Peki, çok güzel bir fikir. Ama aynı nasıl yapacağız ki? İkisi de başlamışlar çubuklara takmaya. Sonra bir araya gelmişler. Ayşe kaldırmış, Ali kaldırmış. Aynı.
Ben alayım.
Bir bakmışlar, demiş ki Aslan. Ayşe baksana aynısı olmamış. Olmuş mu aynısı?
Hayır.
Bunu yapamamışız. Ben aynısı olsun istemiştim ama demiş Ayşe. Aslan da demiş ki o zaman ne yapalım biliyor musun? En alta muz koyalım. Muzun üstüne mandalina koyalım. Mandalinanın üstüne yine muz koyalım. Bir muz, bir mandalina. Bir Ayşe, bir aslan. Bir Ayşe, bir aslan. Bir Ayşe, bir aslan. Bunun adına da örüntü koyalım demişler.
O benim.
Sonra aslan gitmiş, yaptığını düzeltmiş. Bir muz, bir mandalina, bir muz, bir mandalina.
Nasıl yaptın?
Bir sıralamaya koymuşlar.
Orada nasıl orada o bir oyun vardı.
İstedikleri gibi aynı tabakları olmuş. Bakın tabakları aynı. Bir muz, bir mandalina, bir muz, bir mandalina, bir muz, bir mandalina.
Onu aldı. Onu oraya koydu.
Ve harika piknik yapmışlar. Yaşasın! Aynı tabaklarımız var. Seni çok seviyorum Aslan. Seni çok seviyorum Ayşe. Yiyeyim mi kız seni? Hayır.
Allah yedi. Yedi yemeni yiyorsun Ayşe.
Buyurun. Şaka şaka, yemiyorum ben insan kuklayım ben kız. Yer miyim hiç? Aşk olsun. Ama seni yiyebilirim, çok güzelsin. Öyle değil. Bir muz bir mandalina. Sonra afiyet olsun sana. Hadi devam. Sonuna kadar itin, doldurun çubuktan.
Mandalina bu kimin?
Bir muz bir mandalina, afiyet olsun sana.
Hayır senin de. Hayır sende ilgili var. Daha yemek yok.
Evet.
Benim bak. Öğretmenim.